Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Kırgız-Türk Anadolu Lisesi konferans salonunda düzenlenen etkinliğe Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Azerbaycan'ın Kırgız Büyükelçisi Latif Gandilov, Türkiye Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Harun Karcı, Türkiye Bişkek Büyükelçiliği Askeri Ataşesi Erkan Önal'ın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinliğin açılış konuşmasını yapan Eğitim Müşaviri Karcı, Çanakkale Savaşı'nı bu toprakları bize sonsuz vatan yapan bir mücadele olarak tanımlayan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle yad ediyorum dedi. Karcı, her Türk evladı Çanakkale Savaşı'nın gerçekleştiği mekanları görmeli, o havayı teneffüs etmeli, milletleri ve vatanları için verilen mücadeleyi eksiksiz olarak öğrenmelidir ifadelerini kullandı. Türkiye Bişkek Büyükelçiliği Askeri Ataşesi Erkan Önal, Çanakkale Zaferi'nin tarihiyle ilgili olarak geniş bilgi aktardı. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Çanakkale Savaşı milletimizin zor şartlarda kendisinden kat bir kat güçlü ordulara karşı muhteşem mücadeleyle destanlaşmış tarihi dönüm noktalarından biriydi dedi. Azerbaycan'ın Kırgızistan Büyükelçisi Latif Gandilov, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı'nda vatan uğrunda şehit olan iki yüz elli üç bin Mehmetçikle birlikte aynı kaderi paylaşan üç bin Azerbaycanlı Türk'ünün de şehit olduğunu belirtti. Burada şehit düşen ya da gazi olanlar hiçbir mecburiyetleri olmadıkları halde sırf kardeşlik duygularıyla Anadolu'nun bu köşesine koşup gelmişlerdir dedi. Azerbaycan Türklerinin bu savaşta gösterdikleri duygusal ve ruhsal bütünlükleri dayanışma ruhu bakımından son derece önemli olduğunu söyledi. Gandilov, Çanakkale'nin gurur, şeref örneği olduğuna vurgu yaptı. Azerbaycan Büyükelçisi Winston Churchill'in çok büyük bir Atatürk hayranı olduğunu ve Çanakkale zaferiyle ilgili onun söylemiş olduklarını sözlerine ekledi. Churchill hatıralarında yazmış, Çanakkale'yi yenmemize tam hazırdız. Her şeyin hesabını aparmıştız. Yalnız Atatürk'ü düşünmemiştik. Etkinlik öğrencilerin Çanakkale zaferine adanmış parçalarıyla sona erdi.
Çanakkale içinde Aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah.